Kanalımızdan herkesi selamlıyoruz. YouTube kanalımızda sizler için Hazal'dan ve Erkan'dan gelen en güzel kareleri sunuyoruz. Birbirinden güzel fotoğraflarını izleyenler için sunan oyuncularımız her zamanki gibi her paylaştığı karede izleyenlerini unutmuyor ve onlar için ara sıra yeni fotoğraflar paylaşıyor. Sizler de oyuncularımızın umarım bu fotoğraflarını beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.